Arkadaşlar bugün Dubai çikolatası yiyeceğiz. Bu part üç arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey. Zaten biliyorsunuz. Bu sefer de şöyle deney denemek istedim. Şöyle. Diyorum. Oo. Böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar <clears throat> Türk e, Dubai çikolatası ise like atın, Türk Türkiye çikolata çikolatasıysa abone olun. Bekliyorum hadi. Evet. Yorumlara yazın bile. Türkiye çikolatası mı yoksa Dubai çikolatası mı? Çok güzel ya. Arkadaşlar eğer yüz abone olursa bunun şeyi de gelecek. Yapımı, evde yapımı. Haydi bay bay.